Selamlar. Şimdi ben az önce video çektim, tamam mı? Videoyu kapattım. Sonra geldim bu videoyu açıyorum. Benim bugün var ya influencerlık kişiliğim üzerimde. Bugün dünyanın en üretken, en sosyal medya şeyi insanı benim. Şimdi şöyle BKM'den bir kargom geldi. Kitap almıştım. Bir de ben bu Şubat ayı içerisinde baya böyle bir şeyler aldım. İşte okul için, ne bileyim kendim için falan fistan. Ben dedim ki bunlar böyle toplu bir alışveriş videosunda göstereyim diye düşündüm. Aslında gerek var mı diye sorarsanız yok. Neden yok? Çünkü zaten vloglarımda bunları gösteriyorum. Çektiğim vloglarda. Bu ne olmuş kız? Kaplama bir şey olmuş. Çektiğim vloglara zaten bunların hepsini gösterdim. Fakat herkes vlogları izlemiyor. Yani insanlar belki böyle ayrı bir şekilde ne aldığımı görmek ister diye düşündüğüm için bu videoyu çekiyorum. Bence istersiniz değil mi? İsterseniz ya istersiniz. Öncelikle böyle okul alışverişi yaptım geçen gün. Size onu göster. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? <laughs> Geçen gün okul alışverişi yapmıştım. Zaten haftalık vlogda var o kısım. Şimdi size onları göstereceğim. İlk öncelikle şöyle 5 tane defter aldım. Tamam mı? Şöyle göstereyim size yukarı. 5 tane defter aldım okul için. Tek tek göstereyim. Şöyle. Bu çok tatlı bu arada. Böyle mavi, üstte bulut falan var. Hepsi çizgili bu arada. Sonra bir tanesi bu şekilde. Bakayım görünüyor mu? Görünüyor. Bir tanesi bu şekilde. Bir tanesi bu şekilde. Bir tane de böyle. Bu arada ben böyle defterler hiç sevmiyorum. İşte böyle halledeceğim ama hangi birine? İşte böyle bir şeyler var ya böyle defterlerin üstünde. Genellikle bu yüzlü olanların üstünde. Ben onları hiç sevmiyorum. Fakat yoktu. Yani bunları 20 liraya aldım tanesini bu arada. Teddy'den aldım. 20 liraya bulunca dedim ki hani boş ver alayım ben. Çirkin de olsa bir şey olmaz diye düşündüm. Yani hepsi içime sinmedi şekiller. Sadece bu ikisi içime sindi. Ama bunlar da dedim neyse ya İrem artık gelmişsin al gitsin diye düşündüm. Çünkü ders çalışmaya başlamam lazım ve bunları almadan başlayamam ben. Benim böyle bir takıntım var. Her şeyim tam olmadan ben başlayamam. O yüzden almış bulundum. Daha sonra şöyle dörtlü bir fosforlu kalem aldım. Bunların hiçbiri bu arada reklam değil. Ben kendim aldım. Şöyle dörtlü bir fosforlu kalem aldım. Bunun adını okuyamıyorum. Bakın şu şey var ya şu yer. Bunun adını okuyamıyorum. O yüzden şuraya bir yere ismini yazarım. Dalga geçersiniz benim telaffuzumla. O yüzden konuşmayacağım. Şuraya bir yere adını koyarım. Fakat çok memnun kalmadım. Zaten çok uygun aldım. 40 lira mıydı, 45 miydi neydi, o tip bir şeydi. Arkaya iz geçiriyor biraz. O yüzden çok memnun kalmadım. Tripod çok mu yamuk ya? Neyse çok memnun kalmadım fakat kullanacağım tabii ki, para verdim yani. Ama önermiyorum yani, gidip almayın bence. Arkaya iz bırakıyor çünkü. Renkleri zaten klasik renkler yani. Daha sonra şöyle bir fermuarlı dosya aldım. Etiketini dahi koparmamışım. Koparayım şöyle fermuarlı.
Bununla fosforlu kalemi aynı yerden aldım bu arada. Şimdi neden bu dosyayı aldım? Ben normalde çıt çıtlı bir dosya alacaktım. Normal bildiğimiz var ya küçük çıtlı dosyalar A4 koyduğumuz. Onu alacaktım. Ve okul için defter falan koyuyorum ya, defter kitap falan. Dedim ki onları içine koyarım. İşte kalemimi falan koyarım. Okula giderim diye düşündüm. Sonra bunu gördüm. Bakın bunda hiçbir şey yok. Hiçbir esprisi yok, tamam mı? Normal gri. Yani şeffaf gibi bir şey yani. Bir esprisi yok. Fermuarlı. Arkadaşlar aşık oldum. Gerçekten söylüyorum. Çok sevdim. Çok sevdim ya. İnanılmaz böyle hoşuma gitti. Beni al diyordu böyle. Ben de dedim ki neyse alayım dedim. Aldım. Fermuarlı olması çok iyi bu arada. Yani şöyle söyleyeyim. Ben kütüphaneye falan da giden bir insanım. Ve kütüphaneye gittiğimde de mesela çok defter falan koyuyorum ya. Şimdi çantama hepsini koyuyorum. Yalnız benim aldığım için kendimi teselli ediş şaka mı? <laughs> Çok defter falan koyuyorum ya kütüphaneye falan gittiğimde sınav haftalarında. Sonra çantama bu sefer başka koyacak bir yer kalmıyor ve ağır oluyor. Sırtım ağrıyor. Bunu böyle defterimi, kitabımı, her şeyimi, ajandamı koyarım. Şöyle elime alırım. Bir de kendi çantamı alırım. Ona kişisel eşyalarımı koyar. Giderim, dersimi çalışırım. Mis gibi olur diye düşündüğüm için bunu aldım. Keşke bilgisayarım sığsa, sığmıyor. MacBook'unuz varsa sığar. MacBook buna hayli hayli sığar. Fakat benimki Lenovo, o sığmıyor maalesef. Olsun. Neyse, güzel, gayet güzel. Çok sevdim. Hatta salı günü bunu takacağım. Hatta pazartesi de takabilirim. Ama pazartesi çok öyle bir şeyimiz yok yani. Bilmiyorum, neyse bunu aldım işte yani böyle bir şey. Daha sonra şöyle bunu almadım. Bunu ablamdan aldım. Sinoz'un peelingi. Bunu ablamda vardı, kullanmıyordu. Dedi ki al. Dedim alırım tabii. Sinoz'un peelingi yani. Çöp mü dedim. Geçen gün kullandım, güzeldi. Sevdim şöyle. Güzel de kokuyor. Vallahi bilmiyorum, galiba güzeldi ya. Sevdim ben. Zaten ben peeling alacaktım. Sonra almamıştım. Bu tam iyi denk geldi. Ben manifeste çok inanıyorum. Bu Sinos peelingi geçen gün fiyatını falan sordum. Trendyol'dan baktım fakat almamıştım. Karşıma geldi. Yemin ediyorum. Manifeste inanın arkadaşlar, inanın. Daha sonra şöyle arkadaşlarımla ortak bir bileklik aldık. Şöyle göstereyim. Görünüyor değil mi? İnşallah görünüyordur. Fakat benimki ilk günden adaya veda etti. <laughs> Ya şurası koptu. Nasıl koptu bilmiyorum. Nasıl yaparsam olur geri bilmiyorum ama bu şekilde yani olsun, saklarız. Şöyle bir bileklik. Daha sonra artık kaplıklarımın çöp olmasıyla bu duruma sessiz kalamadım ve yeni bir kaplık aldım. Şöyle. Rengi o kadar güzel ki, o kadar hoşuma gitti ki benim böyle su yeşili. Su yeşili mavi arasında gidip gelmiş bir renk. Çok güzel. Bu arada kameradan daha güzel gerçekten. Şöyle. Gerçekten çok sevdim. Böyle sanki yeni bir telefon almış gibi bana heyecan verdi. Bu şekilde bir kılıf aldım. Geldik kitaplara.
Zaten bu kitapları ben daha önce gösterdim ama bir daha göstereyim. Bunlar ben fuardan almıştım bu arada bu kitapları. Muhteşem Gatsby. Bu kitabı uzun zamandır istiyordum. Arkadaşım da filmini izlemiş ve çok beğenmişti. Ben dedim ki neyse kitabını alalım dedim. Aldım. Tek yalnız ben değilim. Bu kitabı bu Instagram hesaplarından bir tanesinde görmüştüm. Bu kitabıyla başlamak istedim. Çok merak ediyorum. Gerçekten söylüyorum, çok merak ediyorum. Biraz böyle değişik bir kitap da yani. Okumak istiyorum en kısa zamanda. Tek yalnız ben değilim. Daha sonra Ateş Yakmak. Jack London, zaten Martin Eden'ı ne kadar sevdiğimi hep söylüyorum. Jack London'dan sadece Martin Eden'ı okudum ben bu arada. Başka hiçbir kitabını okumadım ve şu an bu durum beni çok utandırdı. En kısa zamanda başka bir kitabını da okuyacağım. Şöyle Ateş Yakmak kitabını da aldım. Daha sonra Attila İlhan Ayrılık Sevda dahil. Bak bu kitap aklımın ucundan dahi yoktu almak. Yani bana sorsanız ki hangi kitabı alırdın? Ya bu kitap benim en son söyleyeceğim bir kitap bile değildi. Şeyliğinden değil bu arada, sevmediğinden değil, bilmiyorum yani. Ama kapağı benim o kadar hoşuma gitti ki şöyle göstereyim. İş Bankası'nın, ben bunu ilk kez gördüm bu arada İş Bankası'nın bu kitapları çıkardığını. Bayıldım ya, bayıldım. Ya bak kapağında hiçbir şey yok bu arada. Bir tane kadın var o kadar. Ama o kadar hoşuma gitti ki benim bu kitap. Aldım ve yeni bir hedef oluşturuldu. İş Bankası'nın bu şiir kitaplarının koleksiyonunun hepsini alacağım. Hepsini alacağım. Çok sevdim ya. İnanılmaz hoşuma gitti. Böyle bak şu an hayal ettim. Bir raf sadece böyle bu İş Bankası'nın şiir kitapları böyle yan yana. Var bir hayalimiz. <laughs> Yapacağım. Bunu yapacağım bak. Gerçekten çok hoşuma gitti. Bu kitabı da en kısa zamanda okumak istiyorum. Gerçekten çok hoşuma giden bir vibe'ı var yani. Attila İlhan yani herkes tarafından bilinen bir şair. Ben hiç okumadım. Hiç okumadım. Utanarak söylüyorum ama okumadım. İnşallah bununla başlayacağım. Şimdi BKM'ye geçelim. Şimdi BKM'den şöyle 4 tane kitap var. Onları size göstereyim. Bu arada BKM'den kitap almayalı o kadar uzun zaman oldu ki. Gerçekten söylüyorum, çok uzun zaman oldu BKM'den kitap almayalı. Bu arada şöyle söyleyeyim. Pazartesi günü sipariş verdim. Salı mıydı? Pazartesiydi ben sipariş verdiğimde. Bugün cuma geldi. Hepsi jetle geldi kargo ve bir günde geldi. Yani BKM perşembe günü kargoya verdi. Cuma günü kargo bana geldi. BKM vallahi hızlı geldi bu sefer. Ne yalan söyleyeyim, bana normalde çok geç geliyordu. Ama bir tane kitap tedarik edilmediği için bu kadar geç geldi. Şimdi bir tanesi siyasal iletişim. Bu kitabı biz okul için aldık. Hatta arkadaşlarıma da aldım. Şöyle 3 tane.
Böyle üçlü alınca bayağı uyguna geliyordu. O yüzden öyle aldık. Şöyle bir siyasal iletişim kitabı. Bunu okul için aldım dediğim gibi. Ve boyutu benim düşündüğümden daha küçük geldi. Küçük olması daha iyi zaten ağırlık açısından falan da. Çok tatlı bir kitap. Böyle gerçekten beni böyle içine çekti biliyor musunuz? Çok güzel görünüyor. Şöyle. Daha sonra insan tabiatını tanıma. Şimdi ben bu kitabı Instagram'da bir tane Reels gördüm, tamam mı? O Reels'ı bak o gün gördüm, bir daha asla karşıma çıkmadı ve beğenmemişim de. Neden beğenmedim bilmiyorum. Normalde beğeniyorum bir şeyleri böyle sonradan görmek isteyince. Neyse bu kitapta bir alıntı mı atmıştı, bir şey atmıştı. Ben böyle inanılmaz hoşuma gitti ve dedim ki bu kitabı alacağım. Sonra ben bu kitabı girdim, BKM'ye baktım. BKM'den bu arada hani kodlar oluyor ya. O kodlardan bir tanesini kullandım ve kitap 48'e falan geldi. Normalde 55 liraydı. 48'e falan geldi. 5'e falan indi yani. Ondan sonra ben bu kitabı aldım. Ama kitabın boyutu büyük arkadaşlar. Bakın normal bir kitap boyutu böyle ya. Bu kitap böyle büyük yani bildiğiniz. Çok heyecanlıyım. Nasıl okuyacağım bilmiyorum bunu. Bakar mısınız? Çok yazı yazı böyle. Ah, ayrıca düştü. Yani böyle bir kitap çok merak ediyorum. Valla beklentim çok yüksek bu kitaptan ama ne zaman okurum <laughs> Allah bilir yani. Şu an halihazırda bu kitabı okuma gibi bir planım yok. Aslında vardı biliyor musunuz? Ama bu kitabın bu kadar büyük ve kalın olduğunu bilmiyordum. Vallahi bu kadar 250 küsür sayfa. Ama normal bir kitaba göre 400 sayfa falandır yani. Çünkü şöyle bakar mısınız? Kocaman bir. Çok heyecanlıyım ama gerçekten söyleyeyim. Bunu böyle ara ara biraz biraz okur. Böyle altını çizer. Keyif ala ala okurum diye düşünmek istiyorum. Ahmet Ümit'ten Ninatta'nın Bileziği. Ninatta. Ben bunu söyleyemiyorum. Ninatta. Böyle çok gibi ses çıkmıyor mu sizce de? Yoksa benim mi bir kuruntum yani? Neyse ben bu kitabın ağıt olduğunu bilmiyordum. Ama bilseydim de bir şey fark etmez yine alırdım. Ahmet Ümit sonuçta. Ahmet Ümit'ten çöp olsa okurum yani, öyle söyleyeyim. Şöyle. Zaten bakın görünüyor mu? Bakın dur, hangi raf? Şu raf. Görüyorsunuz değil mi? Şu raf. Bu raf full Ahmet Ümit ve ben Ahmet Ümit rafını böyle iki raf falan Ahmet Ümit olsun istiyorum. Anlıyor musunuz? O kadar seviyorum yani Ahmet Ümit'i okumayı. O yüzden Ahmet Ümit'in tüm kitaplarını almaya çalışıyorum. Zaten bir Franz Kafka'nınkini hepsini almaya çalışıyorum. Bir de Ahmet Ümit'inkini. Ahmet Ümit'ten de işte bu kitapta 28'e falan denk geldi. Kitap normalde 31'di zaten. Ucuz bir kitapmış. İşte kodlarla falan 28'e indi. Ben de hemen kaptım. Şöyle bu arada roman falan değil zaten dediğim gibi. Ama şöyle... Aa kız. Bakar mısınız? Şöyle bildiğiniz şiirimsi, şiir vibe'ı bir. Bakın ışık geliyor. Şiir vibe'ı bir kitap.
Güzel, güzel, güzel. Ama tabii ki şu an güncelde bunu okumayacağım. Bir ara okurum yani. Bu şekilde. Ve en heyecanlı olduğum Hizmetçi. Ben bu kitabı adını duyduğumda hani hizmetçi mi? Hani hizmetçi dediğimde böyle şey gibi anladım. Böyle olur ya romantik komedilerde hizmetçi bir kadın işte zengin bir adamın evine girer. İşte beraber aşk yaşarlar falan. Öyle bir şey zannediyordum ben bu kitapta. Ama ne alakaysa. Kitapla ilgili tek bir yorum dahi okumadan direkt bu ön yargıyla bu kitaba göze bakmıştım. İşte ön yargılı olmayın. Ön yargılı olmayın. Sonra bu kitap benim karşıma çıktı. İnsanlar bayılmış bayılmış ölmüş bu kitap için yani. Gerçekten abartmıyorum. 1000 kitaba falan da girdim ve orada da herkes bayılmış yani. YouTube'da falan da karşıma çıktı bunun şeyleri. Instagram zaten bununla kaynıyordu o dönem. Ben de dedim ki bir bakayım kız bu ne böyle? Meğersem gerilim kitabıymış. <laughs> Benim tahmin gücünün saçmalık seviyesi peki. Ben de tabii gerilim. Bunlar bizim sevdiğimiz türler yani. Dedim ki bakayım dedim. Yorumlarını okudum. Herkes çok beğenmiş. Ben dedim ki alayım, merak ediyorum. Bunun ikinci kitabı da varmış bu arada, Hizmetçinin Sırrı. Hatta 3-4 falan da çıkıyormuş galiba. Ama ben şu an sadece ilkini aldım. Bir bakayım, seversem ikincisini de alırım yani. Ama şu an bu kitap, hatta şu an bile bu kitabı okuyabilirim. Bugün bu kitaba başlayabilirim. Yani çünkü şu an okuduğum kitap bitti benim. Yeni bir kitaba başlayacağım. Bu olabilir bu arada. Çok merak ediyorum çünkü. Siz okudunuz mu bu kitabı bu arada? Okuyan varsa lütfen beni biraz gaza getirebilir mi? Ben çünkü gazla çalışan bir insanım yani. Bu evden çıkarsam ellerim kelepçeye çıkacaktım. Giriş cümlesi. Ne oluyor kız? Vallahi heyecanlandım.
Selamlar. Şimdi ben bu videoyu editliyordum, tamam mı? Sonra aklıma dün aldığım takılar geldi. Dedim ki onları size göstereyim. Kız olay, olay şeyler aldım. Birbirine girmişler. <laughs> Bir tanesi şöyle bir kolye. Böyle üçlü. Bak bu kolyeyi gördüm ve gerçekten bayıldım, aşık oldum. Şimdi ilk kez size açacağım bu arada. Gerçekten bakmadım bile. Çok güzel. Çok güzel. Müthiş. Böyle 3 taneli küpeler vardı. Onlardan aldım. Bir tane şöyle bildiğimiz düz yuvarlak. Bir tane şöyle yıldızımsı bir şey. Bir tane şöyle oval bir şekilde. İkisini de almış bulundum. Ben şimdi edite kaçar.
Alışverişim bu kadardı. İsterseniz bir yakın çekimde hepsini göstereyim. Sonra vedalaşalım.
Evet, video bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve bu kitaplar hakkında okudunuz mu, okumadınız mı, nasıldı falan benimle paylaşmayı unutmayın fikirlerinizi. Instagram hesabımı şuraya bir yere koyuyorum. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Beni sevmeyi unutmayın. <laughs> Kitapları zaten okudukça fikirlerimi söylerim vloglarda falan. Vloglarımı izleyin ayol. Güzel çekiyorum. Ben gayet eğleniyorum vlog çekerken. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.